Necati Neco Arabacı Gölgenin Efendisi 1972 yılında Köln'de doğdu. Aslen Türk, Alman vatandaşı. Çocukluğu sokaklarda geçti, burada saygı kelimelerle değil, güçle kazanılırdı. Bugün onu herkes Necati Arabacı olarak tanıyor. Suç dünyasında ise sadece Neco. Eski bir Hells Angels üyesi, organize suç ağının kurucusu, gece kulüplerini, genelevleri ve sokakları bir imparatorluğa çeviren adam. Köln, gücün başlangıcı 1990'larda Köln'deki gece kulüplerinin korumalarını kontrol ediyordu. Ama bu sadece bir maskeydi. Asıl işi fuhuş, insan ticareti, uyuşturucu ve haraç. Necati'nin organizasyonu tüm Ren, Ruhr bölgesine yayıldı. Neco'nun olduğu yerde rakipler ortadan kayboluyordu. Hells Angels'in Almanya'daki yüzü haline geldi. Sadece bir motosikletçi değil, bir stratejist, yeraltı dünyasının mimarıydı. Tutuklama, düşüş mü, ara mı? 2002 yılında polis harekete geçti. Suçlamalar ağırdı: zorla fuhuş, haraç, insan kaçakçılığı, yasa dışı silah ticareti. 2004'te 9 yıl hapis cezası aldı. Ama parmaklıklar arkasında bile imparatorluğunu yönetmeye devam etti. Adamları genelevleri işletmeye devam etti. Savcıyı öldürme planı bile yaptı. Ama çeviri hatası sayesinde ek cezalardan kurtuldu. Yeni sahne, Türkiye 2007'de sınır dışı edildi. Almanya'ya dönmesi yasaklandı. Ancak Türkiye'de daha da yükseldi. 2010 yılında Hells Angels Nomads Türkiye'nin başkanı oldu. Türkiye, Almanya, İspanya ve Balkanlar arasında suç ağları kurdu. İsmi tekrar tüm Avrupa'da güvenlik raporlarına girdi. Yakalama emri ve kaçak hayat. 2015'te İspanya, Necati hakkında Avrupa çapında tutuklama emri çıkardı. Suçlamalar, uyuşturucu ticareti, mafya bağlantısı, fuhuş organizasyonu. Ama Türkiye vatandaşlarını iade etmiyor. Bu yüzden Neco Hektolitre özgür. Artık sosyal medyada lüks hayatını sergiliyor. Monaco, Dubai, özel kulüpler, lüks saatler, zırhlı araçlar, silahlı korumalar. Artık o, mafya lüksünün yaşayan sembolü haline geldi. Gerçek zamanlı bir efsane. Tehlikeli şimdi ama bu hayatın bedeli ağır, korku, takip edilme ve ihanet gölgesi hep peşinde. Bugün Necati, sınırda yürüyor. Hakkındaki tutuklama emri geçerli. Avrupa güvenlik güçleri hektolitre peşinde. Türkiye'de bile birkaç kez tutuklandı ama kanıt yetersizliğinden serbest kaldı. Son yaklaşıyor mu? Necati Arabacı sokaklardan çıkıp bir suç imparatorluğu kuran adam. Ama korkuya dayalı her şey bir gün çöker. Bu hikaye nasıl bitecek? Mahkemeyle mi? Ölümle mi? Sessizce kaybolarak mı? Yoksa bir kez daha gölgelerde kalıp, kimsenin yakalayamadığı bir efendi olarak mı?